Kelimeleri sol tarafta belirttim. Kelimeleri siz bakarsınız. Ben direkt soruya geçiyorum. According to the information above, yukarıdaki text e, bilgiye göre which chore is Mate going to do before guests arrive? Ee, misafirler gelmeden önce hangi şeyi, hangi ev işini yapacak diyor. Evet. Okuyalım bakalım hangi işi yapacakmış. Laura has got some guests for dinner, but she will arrive home late after the guest. Laura evde bazı misafirleri eve bazı misafirleri gelecek ama o misafirlerden sonra eve varıyormuş. So böylelikle he asked, o kocasından, her husband, kocasından yardım istedi. Mate to prepare, yani mate yani kocası, prepare hazırlayacak, the dinner akşam yemeği, before the guests arrive misafirler gelmeden önce onlara akşam yemeği hazırlayacak. Eşi ona ne yapmış? Rica etmiş. Evet, yukarıda neyi rica etmiş onu soruyor yukarıdaki testte. A şıkkını okuyalım. Vacuum the floor, yerleri süpürmek. Etmiş mi arkadaşlar? Etmemiş. B şıkkı. Cook some meals. Bazı yemekler pişirmesini istemiş. İstemiş mi? İstemiş. Cevap B şıkkı. Diğerlerini de okuyalım. Do a laundry. Çamaşırları yapmasını söylemiştir. Bu da yok. Bu da olmaz. Clean the window. Pencereleri temizlemesini istemiştir. Bu da olmaz. Cevap onun için arkadaşlar neymiş? B şıkkı.